Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, hadis müdafası serimizin inşallah Teala ikinci celsemizi, ikinci serimizi gerçekleştiriyoruz. Diyerek başlayalım inşallah Teala.
Haccac onlarca sahabinin ve on binlerce masumun katilidir. elli bin insan katlettiği söylenir bizzat. Ama cennetlikmiş, biliyor musunuz? Kitaplarımız öyle.
Kitaplarımızda öyle bir şey geçmiyor. Bütün alimlerimiz, bütün kitaplarımız Haccac'ın zalim olduğu, Ehl-i Beyt'in kanına girdiği, Müslümanların kanına girdiği ve Kabe'ye zarar verdiği ve dahi ben bugüne dek Ehl-i Sünnet vel Cema alimlerimizden onu bir hakkın rahmet ile yad edeni görmedim. Çok nadir, şaz bazı insanlar bunu yapmış olsa da kesinlikle burada Mustafa İslamoğlu'nun lanse ettiği, yani bütün alimler, bütün Ehl-i Sünnet vel Cema Sünni dünyası onu sahiplenmiş gibi efendim ifadede bulunuyor olması kesinlikle bu bir kizptir, yalandır. O salondaki insanları kandırabilir ama ve lakin asla gerçek manada araştırma peşinde olan kardeşlerimizi kandıramaz. Buyurun.
Cennetlik olma sebebinde okudunuz. İkindi namazının sünnetini kaçırma. İkindi
Yani Haccac'ın güya biz öyle düşünüyormuşuz. İkindi namazının sünnetini kaçırmadığından ötürü Haccac'ı zalim cennetlik olmuş, rahmetullahi aleyh olmuş bizim nazarımızda güya. Halbuki biz ehl-i sünne vel cema'a nesli, ehl-i sünne vel cema'a ekolü hiçbir zaman ikindi sünneti kılıyor diye kişiyi cennete sokmaz ya da kişiye böyle bir muştu vermeyiz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sadece dualarda bulunmuş ve böyle bir muştu, sahih bir muştu yoktur. Ondan ötürü burada yalan söylüyor.
namazının sünnetine dair sahih bir şey olmadığının en güzel örneğidir. Oraya bakıp oradan öğreneceksiniz. Yani uydurulmuş bu malzeme neye lazım derseniz İslam'da neyin olmadığını öğrenmek için.
Edebiyat. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam inne minel beyani le sihra, iyi açıklamada etki var. Bu adam da ağza edebiyat, ağza laf yaptığından ötürü salondaki insanlar özellikle o edebiyata, o özellikle yaldızlı cümlelere aldanarak araştırmayabilirler ama ve lakin biz bunun peşini bırakmayacağız. Salat ve selam olsun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.